Fularımı ne zaman böyle bağlasam bana nasıl yaptığımı soruyorsunuz. Bugün de size bunu göstermeye geldim. Bunu ikiye katlıyorum köşegeninden. Kalın bir zinciri alıyorum. Kapalı şekilde tutuyorum. İçinden geçiriyorum. Şunun şeklini bozmuyorum. Görünmesini istemediğim yeri içeride bırakıyorum. Şimdi bunu boynuma bağlayacağım. Bir düğüm. Ellerimin yerini ters çevirip bir düğüm daha. Böylece şuradaki görüntünün temiz kalmasını sağlıyorum. Bir küçük ayarlama. Kemerimi unutmuyorum. Ta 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 ta. Ben danışana gidiyorum. Görüşürüz.